Bir bilgiye göre aslında 40 milyonmuş bu, 40 milyon. Kendi bakanlığına, kendi şirketinden mal satan bakan olarak tarihe geçti hanımefendi. Bugün 5. gün. 5. gün yine soruyorum. Sayın Bakan, bu malı sattın mı satmadın mı? Sayın Bakan, bu etik mi değil mi? Sayın Bakan, susuyorsun, cevap vermiyorsun. Cevap vermemek kabul etmektir. Demek ki sattın ki sesin çıkmıyor, çıkamıyor. İstifa etmeyi düşünüyor musun? İlla senin hakkında savcılığa suç duyurusunda mı bulunalım ya? Onurlu bir davranış göster. De ki ben bu işi yaptım, yanlış yaptım, istifa ediyorum de de belki birazcık kurtarırsın durumu. Yahu devletin bakanı, devletin bakanı kendi şirketinden, kendi bakanlığından mal satar mı, mal alır mı? Satan bakan, alan bakan. Para milletin parası. Para garibanın parası. Yazık günah değil mi? Yaparsa AK Parti yapar. Evet, yaparsa böyle sahtekarlığı bunlar yapar. Yaparsa AK Parti yapar. Evet. Yaparsa böyle bir skandalı AK Parti yapar. Başka kimse yapamaz arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. O yüzden bu mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz. Bakın AK Parti'yi görürsünüz. Gidiyorlar. Bitiyorlar. İnşallah hep birlikte el ele vereceğiz. Türkiye'yi hep birlikte Millet İttifakı olarak düzlüğe çıkartacağız. Çabamız, emeğimiz bunun için. Türkiye'nin dört bir yanında milletvekillerimize çalışma yapıyoruz.